Bugün Heptemiz'de nasıl yıkama yapılıyor onu göstereceğiz. Önce özel solüsyonumuzu camlar hariç her tarafına sıkıyoruz. Sonra bölgeye özel mikrofiber bezle arabanın her tarafına sürüyoruz. Gövde temizliğimiz bittikten sonra özel solüsyonumuz ile cam temizliğine geçiyoruz. Cam temizliğimiz bittikten sonra saf su ile cila yapıyoruz. Şimdi ise jant ve lastikleri temizleyip parlatma zamanı. Dış temizlik bittikten sonra kapı araları gibi detaylara başlıyoruz. Şimdi ise süpürge, paspas ve konsolla devam ediyoruz. Aracımız olduğu yerde tek tıkla Heptemiz.